Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevimli hayvanlarımızla beraberiz. Kaplan yerlerde yatıyor. Aslana bakın. Aslan bak bak. Nasıl parçalıyor gördünüz mü? Kediler çok fena arkadaşlar, bu dev kediler. Çok da güzeller. Senin uykun mu geldi bebeğim? Hayır, kıyafet değil. Sen zaten çok güzelsin. Uykusu gelmiş. Yat hadi minnoşum. Arkadaşlar ben hemen kedi bulma oyunu oynayacağım. Çok acil bir şekilde. En sevdiğim oyunlardan biri çünkü o. Nereden bulacağım ben kedi? Bir tane burada var. Bakalım, bir tane burada. Bir burada. 3 oldu. 2 daha. 2 kedi daha. Eyvah. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben göremedim. Siz görebiliyorsanız bana söyleyin. İşte bir tane daha buldum. İşte bir tane de burada kulak gördüm. Devam edeceğim. 2 tane daha oynayacağım. Yine 5 tane. Bir tane burada paticik. Bir tane burada. Bir tane de burada. 3 oldu. 4. Hani 5? İşte 5. Tatlış kediler. Bir tane daha. Gördüm bile şurada bir tane yaramazı. Bir burada, iki burada. 3 burada. 4 burada. 5 nerede 5? 5. Beşinci kedi istiyorum. Bulutlarda değil, dağlarda değil. Mantarlarda mısın? Değil. Yıldızlarda da değil. Şu dağa iyice bakalım, şelalelerine falan. Bilemedim arkadaşlar, göremedim de. Aa, buldum işte, yanlışlıkla değdi elim. Hemen bakalım hediyelerimize, belki kıyafet gelir, belki de para. Bu kedinin de uykusu gelmiş. Bakayım, bu kedinin de uykusu gelmiş. Bu kedi de pis olmuş. Nasıl cumburla patlıyor. Su da aktı. Açıyorum. Hepsi para mı? Ya hepsi para ya. Neyse şu ayıcıklara bakalım bari.
Kar yapıyordu. Hani bizim ayıcıklarımız? Ya birinin uykusu var. Kızıl pandanın. Bu bozayı da pislenmiş. Kakalı olmuş. Hemen açtım suyu. Yağmur gibi yağdırdım arkadaşlar. Ne oynayalım sizinle? Hadi hemen harika bir oyun. Bir tane şundan oynayalım. Kırılmadan, kırılmadan. Arkadaşlar çok konsantre oldum, konuşamadım. Lütfen, lütfen düşmeyeyim. Kırıklar beni biraz korkutuyor. Eyvah. Ay çok özür dilerim pandacığım. Sadece 5 para mı kazanabildik? Ama bu haksızlık. <gasps> Panda büyüyor. Panda büyüyor. İyi ki doğdun panda. Mutlu yıllar panda. Afiyet olsun, afiyet olsun. Ya ne güzel bir doğum günü. Her yerde balonlar. Bana kalpler. Arkadaşlar bana bir sürü kalp gönderiyor. O kadar şirin ki. Büyük ayıcığın da uykusu gelmiş. Hadi yat sen. Arkadaşlar bir de şu geyiklerin, atların olduğu eve bakalım. Ya ne kadar güzelsiniz. Şuna bir gelsene. Nasıl sürtünüyor bakın. Çok tatlı. Of çok pahalı yeni bebekler. Ne oluyor? Parçalanıyor. Bakalım ne olacak? Hilal. Yalıyor arkadaşlar, yalıyor. Bu ne tatlı bir hayvan. Evet, onun da doğum günü. Bezler çıkıyor artık. Çiş tuvalete, kaka tuvalete arkadaşlar. Beze yapmak yok. Emzik de gidecek çünkü büyüdük artık. Yaşasın, yaşasın. Ya bu bir eşek mi? Çok benziyor eşeğe.
Büyüdün mü minnoşum? Hoş geldin aramıza. Çok tatlı. Çok şirin ya. Hemen yeni oyun arkadaşlar. Bir tane de bundan. Başladık bakalım. Eyvah ya, kalkan alamadım. Bu sefer alacağım ama. Gerçekten aldım. Aa, bitiş çizgisine geldim mi ne çabuk. Bir tane daha oynayalım. Çok çabuk geldi bu. Hadi hadi. Yine çabuk gelse ya ne güzel olur. Allah. Yetiştik yetiştik. Bitiş çizgisine de yetiştik. Ya hediyelere bakalım. Ya sadece para olmasın, kıyafet de olsun. Hani? Koştu geldi. Gerçekten ikisi de para. Bu beni birazcık üzdü. Onun için diğer oyuna da bakacağım hemen. 10 Hindistan cevizi, 10 ejder. Nasıl toplayacağım ki ben bu kadar meyveyi? Ya düştü gitti top bir de. Tüh. Alabilir miyiz lütfen? 4 ejder meyvesi. Ya onları da alsaydın keşke. Tüh. Arkadaşlar son topumdu, bu da gitti. Ya çok zordu, ne yapabilirim? Şu diğer meyveli oyunu oynayalım en iyisi biz. O daha kolay sanki. Bir dakika, ayıcıklar ve kediler beni çağırıyor. Neden? Bunlar uyuyor zaten. Bunun da uykusu varmış. Başka? Tamam, artık beni çağırmazlar. Kedi, bu kedi acıkmış. Bu kedinin de uykusu var. 4 kedi yan yana yatıyorlar ya, çok tatlı. Bu ayılar yine beni çağırıyor.
Ha, oyun istiyorlar. Olur. Ne geldi? Ejder meyveleri ve Hindistan cevizi. Bunu çaldım bunu. Yaramaz. Şeftali, Hindistan cevizi ve ejder meyvesi. Çaldıklarını buluyorum arkadaşlar. Bu rakunlar her şeyi çalıyorlar. Gördüm seni kivi ve ejder meyvesi. Yaptı içeceğini arkadaşlar. Ya çok akıllısın ya. Bakalım ne var mı sırada? Aa, erik gibi bir meyve var. Çok güzeldi. Bunu çaldın bunu. Ben bilirim ki benden kaçamazsın, kurtulamazsın. Ne çok meyveyi attı meyve suyuna. Ejder meyvesi aldı. Bayılırım, en sevdiğim meyve. Diğeri de neydi, bu muydu? Bu meyvenin adını bilemiyorum, aklımda değil şimdi. Bu ekşimtırak bir meyve ama adı aklıma gelmiyor. Kivi aldı, kivi gördüm. Ya gözümden kaçmaz benim arkadaşlar. Yeni meyve suyumuz da hazır. Ve arkadaşlar yeter bu kadar. İki hediyeme de bakacağım çünkü. Yine kediler beni çağırıyor. Aa, oyuncak geldi. Para geldi. Ben bu oyuncağı deneyemeyeceğim ki. Aa, üstüne basınca ötüyor. Çok eğlenceli. Yine kediler beni neden çağırıyorlar? Bana bunu biri söyleyebilir mi? Tuvaleti varmış. Büyüdün artık minnoşum, kendin geç ya. Tamamdır. Ayıcıklar da çağırıyor beni. Ama ayıcıkların hepsi uyumuyor muydu? Yine oyun oyna diyorlar bana. Şunu oynayalım bu sefer. Bunu hiç oynamadık bugün. 15 kiraz. Şu meyveden de lazım bana.
Arkadaşlar ölmek istemiyorum. 3 tane lazım ve ben yapamadım. Bir daha oynayacağım bunu. Nasıl yapamam ya? Bu sefer yapacağım, iyi izleyin. Ya hadi ama. Gelmiyor ki. Ben ne yapayım? Arkadaşlar 3 tane hamlem kaldı. Ne yapacağım? Bir şey yapamayacağım. 8 tane pati. Yani nasıl tamamlayayım ben 8 patiyi, bana bir söyler misiniz? Bu da son oynayışım. Eğer kazanamazsam buradan üzülerek ayrılıyorum arkadaşlar. Tamam. Hadi bir tane pati kalmış. Bu seferki de çok kolaydı. Son bir tane daha oynuyorum, yeter diyorum sonra. Ay, ejder meyvelerine bakın. Nasıl lezzetliler. Çok güzel görünüyor. Çok az kaldı. Tamam. Hepsini topladım. Sonuncu oynayışım bu da arkadaşlar. Oo, çok fazla istiyor bu sefer. Ne çok meyve. Bir de balık. Bitti. 33 taneydi, bitti. Arkadaşlar yeter, ben hediyelerime bakarım. Oh, paracıklara bakın. Etek mi geldi? Elbise geldi. Ama herkes uyuyor.
Tamam. Bu pandaya yeni geleni giydireceğim ama nerede bilmiyorum. Buraya mı geldi? Şu geldi işte. Saçına da bunu takalım. Tamam, çok güzel oldu. Arkadaşlar çok eğlendim ben bugün. Eğer siz de benim gibi eğlendiyseniz ve bu oyuncağı da beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videolarıma beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.